Arkadaşlar merhaba. Şu an e, Series görünümlü Defender aracımızın, bu arada adını da Defender Homage koyduk. E, uzun burunlu e, Series görünümlü aracımızın Defender Homage'ın yanındayız. Şu an araç boyacıda. Kaporta işlemleri bitti. E, şu an aracımızın macunlama işlemi yapılıyor. Burada e, macunlama işleminin de sonuna gelmişler. Son rötuşları yapıp şu an astarlayacaklar. E, astarlandıktan sonra arabayı ben e, teslim alacağım. Şöyle vereyim. Şöyle geniş açı yapalım. Aracı astarlandıktan sonra teslim alacağım. E, ne yapacağız? Boyanmadan önce işte şu e, stop yerlerini falan açacağız. Ondan sonradan boyadan sonra sağını solunu çizmeyelim diye bu stop yerleri falan açacak. İşte şu tampon e, kısmı tasarımı yapılacak. Şu çamurlukların bir kısmını belki kesebiliriz yapacağımız tasarıma göre. Ee, şöyle. İşte yine buradaki e, sinyal yerlerimiz, sinyal ve park lambalarımızın yerleri ayarlanacak. Buna bir e, kan body kit yaptıracağız özel ölçülerde. Bu uzatıldı, burası arkası e, kısaltıldı. Buna göre özel ölçülerde bir kan body kit yapılacak. Onun alıştırmaları yapılacak tamamıyla düzgün bir şekilde orijinal bir işçilikle beraber. Böyle emanet e, bir iş istemiyorum. E, kan body kit ayarlanacak, alıştırılacak. E, şu hizadan buraya bir E, roll bar yapacağız. Roll cage. İşte arkaya doğru da şey gelecek boruları. O roll cage'i ve tente için gerekli olan e, aparatların vesaire işleri yapılacak. Ondan sonra motorumuzun kulakları vesaireleri, e, o tarz ağır işler, buradaki tadilat işleri yapılacak. Defransiyellerimiz değişecek. Şanzımanımız koyulacak. Ve en son arabayı öyle boyatacağız ki boyasına bir zarar gelmesin diye. Aracımız bu durumda.